Tarihin en büyük dolandırıcısı olan Charles Ponzi kimdir? Bölüm iki. İki yıl sonra şartlı tahliye ile serbest bırakılınca para karşılığında kaçak olarak A B D'ye gitmek isteyen beş İtalyan göçmenle tekrar yakalandı. Mahkemede tüm suçlarını itiraf ederse ceza almayacağı sözüne inanarak itirafta bulundu. Aptal Charles sonraki iki yılını Atlanta hapishanesinde geçirdi. İkinci kez hapisten çıkınca A B D'ye geri döndü. Hapisteyken birçok defa zengin olma hayalleri kurmuştu. İlk başlarda maden kampında çalıştı. Ardından bir şirkette ithalat ihracat sorumlusu olarak iş buldu. Burada yıllarca çalışarak defalarca kez servet kazandı. otuz altı yaşındayken yirmi bir yaşındaki Rose Necco ile evlendi. Ponzi karısına karşı kendini yetersiz hissediyordu. Aslında karısı Rose basit bir hayattan memnundu. Ancak Ponzi ona elmas yüzükler, gösterişli kıyafetler ve pahalı tatiller sunmak istiyordu. Fakat bu memur maaşıyla olacak iş değildi. Şirketteki tam zamanlı işini bıraktı ve önce